Muazzez Halil Abiyyat, bundan yaklaşık bir yıl önce başına gelen şey onu yüz on kilodan elli beş kiloya kadar düşürdü. Halil bir kasapta çalışan, beş çocuk babası ve vücut geliştirme ile ilgilenen atletik biriydi. Şimdi ise hafızasını kaybetmiş, yürümekte dahi zorlanan bir halde. Peki nasıl oldu da Halil tanınamaz hale geldi? Kısaca anlatalım.
آه. سجن غوانتنامو، آه. كل شيء لا يتصوره العقل، قتل، ضرب، جوع،
Negev, İsrail'in üç binden fazla Filistinliyi esir tuttuğu bir cezaevi. Muazzez Halil Abiyyat da onlardan biriydi. Tam dokuz ay boyunca her gün İsrail askerlerinin işkencesine maruz kaldı.
We are deeply in shock. Even when we brought him his little girl, whom he loves, he couldn't recognize her. She started crying, asking, "Where is my dad?"
كلبشات جرية كانوا يضربوني، ضربوني هان كمان لما نزلوني، بس الليلة ما ضربونيش.
Halil bu gece beni dövmediler diyor. Çünkü hala cezaevinde olduğunu düşünüyor.
هو انه هو الحين هو هو بفكر حاله انه في السجن. هاي الليلة ما ضربنيش، يعني أنتم لما دخلوا الصحافة عليه والزوار ولا كنتوا جايين تضربوني.
Hayatla bağlantısı kopan sadece Halil değil, her gün yüzlerce masum insan sadece Filistinli oldukları için tutuklanıyor ve türlü işkencelere maruz kalıyor.
ثلاثة آلاف أخو إلي غاد، ألفين منهم مرضى معهم أمراض مزمنة بحاجة لطعام ودواء، وبدهم أطباء تروحوا غاد.
Halil'in hikayesi yaşanan bu soykırımdaki binlerce hikayeden yalnızca biri. Ne ilk ne de son. Tüm bu insanlık dışı hikayeler ne zaman son bulur bilinmez ama bilinen bir gerçek var. İsrail'in bu soykırımı gerçekleştirmesinin er ya da geç bir karşılığı olacak.